Oradan kurtulduktan sonra o kimsenin yanına bir melek gelir. Onun elinden tutar. Cennet kapısının önündeki bir göle götürür. Bu gölde yıkanan onun suyundan da iç diye emreder. O kul o göle girer. Çünkü herkes girecektir oraya. O gölde yıkanmadan hiç kimse giremez cennete. O Settar Gölü'dür. Cehennemden çıktığını dahi herkese bildirmez. Sanki sen de herkes gibi cennete girmiş zannedersin kendini. Üzerindeki bütün işaretler, kötülükler, hastalıklar, bütün sıkıntılar hepsi biter. Vücudun yenilenir. Cehennemde yaşanacak ayara gelir. Nasıl buradan atmosfere çıktığın zaman insan normal haliyle yaşayamıyor veyahut da bir kızgın madenin önünde çalışan insan bir sürü astronot elbisesi gibi elbiseler giyiyor sıcaktan kendisini muhafaza etmek için. Farklı bir vücuda diyor bürünürsün. Ondan sonra melek onu alır cehennem kapısına götürür. Orada beklerken cehennem ehline bakar. Onların köpekler gibi ulumalarını duyar. Cennette kapıya geldi, cehenneme döner bakar, onların köpekler gibi uluduklarını da duyar. O hali görünce başlar ağlama sevinçten. Ya Rabbi yüzümü bana bunlardan çevir, cehennemi görmeyeyim, onları bile görmeyeyim hiç. Geçtim, kurtuldum oralardan. Cehennem ehlinden beni kurtardın ya Rabbi. Senden başka bir şey istemem demeye başlar. O kadar ileri gider ki Peygamberimiz söylüyor, bak secdeye kapanır. Ya Rabbi beni cehennem ehlinden kurtardın ya. Şimdi cennetin kapısında daha cenneti görmedi ama. Kapıda yıkandı geldi. Ya Rabbi bundan sonra senden bir şey istemiyorum demeye başlar. Kimse öğretmedi ona. Secdeye de kapandı, istemiyorum der. Sonra alemlerin Rabbi katından başka bir melek gelir. Onun yüzünü cehennemden cennete çevirir. Orada dururken cennetin kapısını enine, genişliğine ve cennetin içerisinden hafif biraz bir şeyler görmeye başlar. Onu gördükten sonra Ya Rabbi bana bütün ihsanları verdin ama ne olur beni de cennetine bir an önce koy diye yalvarmaya başlar. Bu sefer bir melek gelir der ki, ey insanoğlu sen ne kadar yalancısın. Az önce demedin mi? Hadi dünyadakileri geçtik. Cehennemdekileri de geçtik. Cennetin kapısına kadar geldin. Az önce demedin mi? Ya Rabbi ben senden bir şey istemezdim diye. Şimdi görünce ne istiyorsun? Beni buradan içeri soksun da ne olursa olsun ondan başka gene bir şey istemem. İyi düşün derler diyor. Yok yok çok iyi düşündüm. Şuradan içeri gireyim söz Allah'tan başka hiçbir şey istemem der diyor. Onu diyor cennete koyarlar. Kapıdan içeri girdi. Kapıdan içeri girer girmez diyor daha uçan kuşları görür, yeşillikleri görür. O şaşkınlık içerisindeyken birinci köşkünü görür. Bak bu cennet ehlinin en küçük makamı, en düşük makamı. Bundan aşağı bir makam yok. En küçüğü, en düşük makamı bu. Kendi köşkünü görünce Allah'ım şu köşkü de bana ver, senden başka bir şey istemem demeye başlar.
Allah-u Teala meleğini gönderir. Der ki ona, ya sen hani az önce demedin mi bir şey istemem diye Allah'tan? Ya onu boş verin der diyor. O delirmiş gibi kendinde değildir. Der ki diyor ya Rabbi bana şu köşkü ver, vallahi başka bir şey istemem. Yemin etmeye başlar bu sefer. Allah-u Teala der ki verin. Köşkü alır. Daha diyor köşke yaklaştığında köşkün içerisindeki hurilerini, hizmetçilerini ki içinde en az, bakın o kimse cennettedir. Sağına bakar, soluna bakar. Peygamberimiz söylüyor. Kendi bulunduğu yerden itibaren bir senelik mesafeye kadar ağaçlar, meyveler, her şeyi görür. Ağaca baktığı zaman görür ki gövdesi altın, dalları beyaz gümüş, yaprakları dahi insanoğlunun dünyada gördüğü giyim eşyalarından çok çok daha güzel. Onun meyvelerine gelince kaymaktan yumuşak, baldan tatlı, kokusu miskten daha hoştur. Bu gördükleri onu hayrete düşürür. Dayanamaz. Ya Rabbi beni cehennemden kurtardın. Cennetin kapısından da içeriye aldın. Bana ihsanlarının hemen hemen hepsini yaptın. Şu aramdaki bir adımlık yer kaldı. Ne olur beni bu nimetlere de kavuştur. Bu sefer gene yeminini artırarak vallahi billahi tallahi ben sana bir şey istemem demeye başlar. Bunun üzerine gene bir melek gelir. Ey Ademoğlu sen ne kadar yalancısın der. Bakın Cenab-ı Allah kuvvet ve kudretini hala gösteriyor. Yapma etme, cennete girdin lan. Hala burada bir üçkağıtçılık ediyorsun. Yani ne kadar fıtratın cinsin bozuk. Bak affettik seni, cehennemden kurtardık. Hani, değil mi? Ama görünce şaşırır diyor. Neden istiyorsun hala deyince ettiğin yemin nerede kaldı? Sende utan yok mu, yok mu diye sorunca o melek böyle der ama diyor. Yine de o yalvaranın yalvarışına dayanamaz. Allah'ın emri dahilinde elinden tutar, onu cennete, o nimetlere götürür. Onu görür görmez kendini tutamaz kul. Ya Rabbi senden şunu isterim, başkasını istemem. Bunun üzerine meleklerden bir melek gelir gene der ki yahu az önce istemem demiştin, kaçıncı bu? Girmiş olduğu yer cennetin en alt tabakasıdır. Onun sadece 1000 tane hizmetçisi vardır. Ona 80 kişi sofra kurar. Onun 700 tane cariyesi vardır, hizmetçisi vardır. Cennetin, hani yeryüzünde diyoruz ya adam köprü altında yaşıyor diye, işte cennetin köprü altı böyledir. Birinci katı. Buraya girer. Oraya girdikten sonra her şeyi unutur. Hiçbir şey isteyemez hale gelir. Kendinden geçmiştir. Hadis devam ediyor, çoğunu atlayarak gidiyorum bak. Aynen peygamberin lisanı. Tam bu sırada bir şey isteyemez derken o kimse şöyle der. Ey efendim, Allah'ın selatı sana.
Vallahi bir şey istememek için izzet sahibi Allah adına yemin ettim. Şimdi korkuyorum, utanıncaya kadar istedim. Rezil de oldum. Bunun üzerine şanı büyük izzet sahibi Cenab-ı Allah der ki, kuluna sorar. Şimdi ben dünyayı yarattığım günden yok ettiğim güne kadar senin için bir araya getirsem, ilk günden son gününe kadar bir araya getirsem, bunun 10 katı kadar daha sana yer versem cennetten razı olur musun? Dünya yaratıldığından son gününe kadar bütün yaratılmışların hepsinin yaşadığı kadar dünyayı büyütsem, onun da o misli de büyük katıyla artırsam, sana cennetten böyle bir yer versem, razı olur musun diye kuluna sorar. Bu durumu iyi değerlendiren melek şöyle der. Hadi bu da senin olsun. O kimse şöyle der. Ya Rabbi sen benimle eğleniyor musun? Hani şunları bunları yalvara yakara zor koparttık zaten. Cenab-ı Allah der ki ben kainatı yoktan var ederim. Hiç kimseyle eğlenmem, ikramımı, izzetimi gösteririm. Der diyor. Ondan sonra da sana bu vaat ettiğimi 10 misliyle daha çarpsınlar. Hani saymıştı. İşte o kadar senin cennetin olsun der diyor. Ve kul cennete girer. Ebedi bir alemdir. Cehennemde ise herkes üst üstedir. Dikkat ediyor musun? Demek ki cehennemin ehli çok ahalisi. Cennetinki çok az. Bu Allah'ın kuvvetinin azlığından değil. Cehennemin ehlinin 100 misli kadar cennet ehli olsaydı Cenab-ı Allah hepsine yetecek kadar yine cennetler halk etmeye ve vermeye kadirdi. Onun öyle dilemesi üzerine melek onun elinden tutar cennete gezdirir. Gezdirirken öyle şeyler görür ki sanki ona benzeyen bir şey daha yoktur. O kimse bu gördükleri şeyler karşısında hayran kalır, secdeye kapanır. Cennette secdeye kapanır. Nasıl sana burada çok memnun olduğu zaman teşekkür ederim, 50 kere eline sarılıyor, öpüyor ya, orada onu yapacak hali yok. Yapabileceği tek şey secdeye kapanır. Yani bittim Allah sana ya Rabbi şükürler olsun. Bana neler neler verdin. O halde melekler der ki başını kaldır. İşte demin uzaktan görüp de istediğin konağa geldik. Burası senin konakların arasında en küçüğüdür der. O konağı görür görmez Allah benim gözümü korumasaydı bu konağın nuru gözümü yakardı der. Öyle ya, gözlerimiz orada şimdiki gibi olmayacak. Arabanın farı gibi de olmayacak. Sizin evlerinize taktığınız çanak antenler var ya, her bir gözünüz onun gibi olacak. Çünkü 28 metre boya iki tane öyle göz olacak. Öyle bir göz dahi nura dayanamayacak diyor.
Subhanallah. Sonra birisi gelir. Der ki ben buranın amiriyim. Bu konağa ben bakarım. Benim gibi burada senin emrinde 1000 tane daha amir var. Onların her biri senin konaklarından bir konağının amiridir. Bir kişiye verilen nimet bu. Cehennem azabından kurtuldu. Daha bak bu adama denmedi sen çok iyilikler yaptın. Sen demedi bunun hesabı yapılmadı sen çok büyük ameller işledin. Hayır. Sen sadece cehennemden kurtuldun, cennete girdin. Ondan sonra o kimse konağına girer. O konağın içinde beyaz inceden bir kubbe görür. Onun içinde dahi 70 tane ev vardır. Burada kimin 70 tane evi var ya? 7 tane evin olsa zaten ben ağayım diye bir daha çalışmazsın. Altısının kirasını alır yan gelip yere yatarsın. Orada şimdi bu kadar köşkün var ki onu kiraya da veremezsin. Cennetteki ne olacak? Hele bir üst kattakiler biraz sonra orası da gelecek. O zaman bu alt kattaki başlayacak ağlama, o tövbe eden, secdeye kapanan var ya. Kim tutar? Ona göre o kulübede yaşıyor. İkinci kattakinin cennetini bir görsen aklın başından gidecek. Yedinci kattakininkini düşünsen aklın sırrın zaten ermeyecek. Peygamberimiz onu da müjdeliyor. Onun için üst kattakiler alt kattakileri ziyarete gelebiliyor. Ama alt kattakiler üst kattakileri ziyarete gidemiyor. Cennette bile olsa. Çünkü orada durmayacaklar. Durmadan secdeye kapanıp yalvaracak. Ya Rabbi bana o nimetten ver. Hak etmedin, sana zaten bol bol verdi. Kurtulduğuna şükret. Unutur insanoğlu. Nefis olanca gücüyle unutturucudur. Ayeti Kur'an-ı Kerim'de onun içindir zaten. Bu kubbelerden içeri girer. Allah'ın yarattıklarından, yaratmışlarından daha hiç kimse oraya girmemiştir. Taptaze, yeni. Kimse o kapıları açmamıştır. İlk ona açılır. Girdiği kubbelerden birinin içinde bir başka kubbe görür ki kırmızı cevherden olup uzunluğu 70 ziradır. 70 tane kapısı vardır. O kapıların her birisi de kırmızı cevherdendir. Şimdi burada ufacık yani bir taş buluyoruz da elimize takıyoruz. Yüzük diye bir de millete hava atıyoruz herkes görsün diye. Küçücük ya. Orada benim kapılar, cennetin kapıları altınlardan, yakutlardan, zümrütlerden, elmaslardan para etmiyor. Subhanallah. O cevherlerden her birinin içinde yüksek çardaklar, kadınlar, hizmetçiler, köşkler, tahtlar vardır. Yani bir insanın aklına gelebilecek, rahat edebilecek, isteği, arzusu neyse hepsi vardır. Ne kadar bir zaman içindir? Ebedi bir alem içindir. Halbuki 50-60 senelik, 70 senelik ömrümüzün içerisinde bile ne kadar canımızın sıkıldığı zaman oluyor. Vakit geçmiyor diyoruz. Ya 70 sene yaşayıp da vefat edenlerin başına melekler geldiğinde Efendimiz dinledi onları ve anlattı sahabe. İki melek birbiriyle konuşuyordu. Allah Allah, ne acayip. 7 saniye yaşadı. Cismi küçük ama büyük cürümler işlemiş. 7 saniye yaşadı dediği 70 sene.
Ve bu kadar günahı nasıl bir araya getirdi bu kul? Hiç mi yaratıcısından utanmadı? Hiç mi yaratıcısını düşünmedi? Birbiriyle konuşurlar. Derler ki bu yaratıcısından başka kimi düşündü? Oho, yaratıcısı hariç her şeyi düşündü der diyor öbürkü ona. Ve Peygamber bize bunlara haber veriyor. Yapmayın ha, sakın siz bunlar gibi olmayın. Eğer böyle olursanız sonra ebedi nimetlerden mahrum kalırsınız. Cehennem azabı o kadar zordur ki kaç haftadır anlatıyoruz. Bu sadece bir hadis. Bunun gibi 127 tane hadis-i şerif var. Bu bir tanesi. Özellikle de Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan seçtim ki o derviş olandır. Hakkı söyleyendir ama bazı münafıklar vardır, onu kabul etmezler. En çok hadis-i şerif o rivayet ettiği için. Bakarsın bir tanesi itiraz eder de arkasında ben hangi hadisi yapıştıracağımı biliyorum. Kalkıp da ona da bir tanesi itiraz ederse ondan sonra hangi hadis-i şerifi yapıştıracağımı da biliyorum. Subhanallah. Oraya girer girmez o güzel huri kız kendisini selamlar. Bu güzellik karşısında dili tutulur kalır. İnsan kolay kolay dünyadayken dili tutulmaz. Anca 5 kişi birden sıkıştırırsa seni, yalnız kalmışsın, kurtaracak kimse de yok, geberteceğim seni deyince bir tutulursa o zaman dilin tutulur, ne söyleyeceğini şaşırırsın. Burada hayretten dili tutulur diyor. O güzel huri kız durumu şöyle söyler. Bizi ziyaret zamanın geldi. Ben senin huri kadınınım. Yani huri kadından kasıt ebedi bir alem içerisinde sana hizmet edecek olan, seninle dertleşecek olan ve senin soracak olduğun her şeye anında cevap verebilecek olan. Dünyada sen Google amcayı kullanıyorsun, huri muri değil yani, ne olduğu belli değil, kafir namussuz. Bu canlı, sana hizmet eden huri, her türlü bilgiye mazhar olmuş olan. Ezan bitti mi? Nitekim o huri kadının üzerinde 70 elbise vardır ki her elbisesi dahi 70 rengi olup birbirine benzemez. Hadis-i şerif bu şekilde devam ediyor. Kaldığımız yerden bir dahaki sefere devam etmek üzere. Cenab-ı Allah günahlarımızı affetsin. Günahları affetmek iyi de o affediyor, biz durmadan istiyorsak çok ayıp ediyoruz. Adam adama bile diyor ki bana bak, sana 50 kere söyledim, lafımı dinlemedin, gebertirim seni diyor. İşte Cenab-ı Allah da öyle diyor bize. Bana bak, yeter diyor, aklını başına topla. Koskoca kazık kadar adam oldun, bundan sonra işleme. Yoksa cehenneme düşersen ağlama, bağırma diyor. Ayıp yani. Adam olana laf bir kere olur diyor. Bilmiyordum, duymuyordum deme. Peygamberin lisanıyla sana haber veriyordum diyor. Cenab-ı Allah hepimize uyanmayı nasip eylesin inşallah. El Fatiha.